Bradley Cooper eşliğinde güzel bir film izledik. Beyazperde'ye bunun için teşekkür ederim.
Hollywood'dan beklediğimiz klişenin uzağına geçip hani hiç yaşamadığımız ve bilmediğimiz bir yemek dünyasının kapısını açtı bize. Özellikle acıktırması yönünden oldukça başarılıydı. Ay, güzel bir filmdi, güzel vakit geçirilebilecek bir filmdi.
Film güzeldi, anlatımı, işlenişi güzeldi. Başta biraz yavaş başladı fakat seyirciyi içine çekmeyi başardı. Ben özellikle mutfak sahneyi çok beğendim. Geçen ki bu Jon Favreau'nun şef filmlerine özellikle benzettim. Bradley Cooper ve diğer oyuncular çok güzel oynamış. Beyazperde'ye çok teşekkür ederim.